Merhaba arkadaşlar. Yeni bir konuyla beraberiz. Rasyonel sayılar. Daha önceki konularımızda tam sayıları, doğal sayıları görmüştük. Şimdi rasyonel sayılardan devam edeceğiz. Ee, bu videoda yaklaşık yetmiş iki tane soru olması gerekiyor. Ama bunları çok detaylı olarak anlatıp örnek çözdüğümüz zaman e, süresi biraz fazla uzamış olacak. Biz konuları anlatıp daha sonra toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi ayrı ayrı videolar halinde parça parça yüklemeyi düşünüyorum inşallah. Şimdi rasyonel sayılar. Sayı doğrusunda biz tam sayıları görmüştük. sıfır, bir, iki, üç, dört bu tarafa doğru eksi bir, eksi iki diye. Bunların arasında da küçük küçük sayılar var. Şimdi sayı doğrusu dediğimiz bir doğru noktaların bir araya gelmesiyle, noktaların sürekli olarak bir araya gelmesiyle doğru oluşur. Buradaki sayı doğrusundaki noktalar da bize sayıları söyler. Sayıların bulunduğu yerleri söyler. Biz bunlarda sıfır, bir, iki, üç, dört diye giden sayılara doğal sayılar demiştik. Bunların yanına eksi bir, eksi iki diye bunları da ilave edersek bunlar tam sayılardı. Ve bunların arasında kalan küsürlü sayıları da, yani tam olmayan sayılara da biz rasyonel sayılar diyeceğiz. Ve burada da kesir kavramını göreceğiz. Kesir dediğimizde pozitif olarak yazabileceğimiz rasyonel sayılara kesir diyeceğiz. Şimdi şuradaki bölü işaretinin üstünde de altında da tam sayı olması gerekiyor. A ve B olarak temsil ettik. Bunun ikisi tam sayı olduğunda biz buna kesir diyeceğiz. Ve bu bir rasyonel sayıdır diyeceğiz. Eğer pozitifse kesir diyoruz. Negatif, pozitif hepsi bir araya gelince rasyonel sayı olmuş oluyor. Peki A bölü B dediğimizde bu bir rasyonel sayı oluyorsa A bölü bir dediğimizde A tam sayı yine. Bir tam sayı mı? Evet, o da tam sayı, pozitif bir tam sayı. O halde biz buradaki bire gizli bir diyorduk. Biz A bölü bir sonuç ne? A. Yani A sayısında biz A bölü bir yani A bölü B. B burada bir olduğu zaman A bölü B şeklinde yazabiliyor muyuz? Evet. O halde diyoruz ki arkadaşlar bütün tam sayılar paydalarında gizli bir olduğu için nedir? Rasyonel sayıdır. Çünkü bütün tam sayıların altında şeyde paydasında ne vardır? Gizli bir vardır. Bu kesir çizgisinin alt tarafında kalan kısma payda, üst tarafında kalan kısma da pay diyoruz. A bölü B şeklinde veya B'de A şeklinde okuyoruz. <clears throat> Şimdi buradaki sıfır ile bir arasındaki rasyonel sayılara, buradaki kesirlere biz basit kesir diyeceğiz arkadaşlar. Basit kesir. Yani birden büyük olmayan sıfır ile bir arasındaki ve birden sonraki bir ve birden sonraki buradaki kesirlere de bileşik kesir diyeceğiz.
Şimdi bunların anlatımına geçelim. Önce şekil olarak bir verelim. Hani parça bütün ilişkisi olarak kesir çizgimizi çektik. Burada kaç eşit parça görüyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplam parça sayısını paydaya yazıyoruz. Kaç tanesi boyalı? beş tanesi. O kısmı da paya yazıyoruz. Okuyalım. beş bölü altı veya altıda beş. Aşağıdaki şekli okuyacak olursak bir tane tüm, bütün bir şekil var. Yanında da yine kesirli, basit bir kesir dediğimiz birden küçük olduğu için mesela bu biri temsil eder. Tamamı dolu. Ama bu birden küçük. Neden? Basit. Çünkü tamamı dolu değil. Peki kaç parçası dolu? bir, iki, üç, dört, beş, altı parçanın bir tanesi boyalı. O halde bunu altı parçanın altısı boyalı. Yanına bir de ilave etmişiz. Artı altı parçanın sadece bir tanesi boyalı. Bunun ikisinin toplamı. Yani şuradaki altı bölü altı bir ya. Bu tam kısmı, tam olan kısmı kesir çizgisinin şu hizasına, sol taraf hizasına yazıyoruz. bir tam, yanındaki kalan basit kesiri de altıda bir. Paya altı, paydaya altı, paya da bir yazıyoruz. Okuyoruz. bir tam altıda bir. bir tam bir bölü altı şeklinde de tam sayı kesrimizi okuyoruz. Bu aynı zamanda bileşik kesir olarak da yazılabilir. Şimdi onlarla alakalı nasıl çevrilir onları görelim. Basit kesir dediğimizde ne dedik? sıfır ile bir arasında. sıfır ile bir arasında. Yani birden küçük. Birden küçük olması için bir sayının payın paydadan küçük olması gerekir. A'nın B'den küçük olması gerekir. Misal iki bölü beş veya beşte iki. Bileşik kesir ve tam sayılı kesir bunlar birbiri cinsinden yazılabilir diye söyledik. Bileşik kesirde A bölü B şeklinde yazıldığında pay paydadan ya büyük olacak ya da eşit olacak. sekiz bölü beş. sekiz büyük beşten. yedi bölü yedi. yedi eşittir yedi. Bunun ikisi ne oluyor arkadaşlar? Bileşik kesir oluyor. Bileşik kesri tam sayılı kesri çevirebiliriz. Veya tam sayılı kesri biraz önceki şuradaki şekilden tam sayılı kesri bileşik kesre çevirebiliriz. Örnek üç tam bir bölü iki. Bunu bileşik kesri çevirirken iki çarpı üç, bununla burayı çarpıyoruz. Artı payla topluyoruz bir. Ve bulduğumuz sonucu paya yazıyoruz. iki çarpı üç artı bir nedir? yedidir. Paydaya da payda da kaç yazıyorsa aynen yazıyoruz. yedi bölü iki. Bakın ne oldu? Tam sayılı kesri bileşik kesri çevirdik. Peki şimdi bileşik kesri Tam sayılı kesre çevirirken ne yapıyoruz? Yine her zamanki bölme işlemimizi kullanıyoruz. yedi bölü iki. Buradaki bölü çizgisini artık şu şekilde yazıyorum. yediyi ikiye böldüğümde içinde üç defa var. üç kere iki altı. Kalan nedir? bir. Kalanı bakın ok işaretiyle gösterdik. Paya yazıyoruz. Tam kısmını bölüm kısmı oluşturuyor. Bölüm kısmını tam kısmına yazıyoruz. Buradaki bölen kısmını da paydaya yazıyoruz arkadaşlar. Zaten yediyi neye bölüyoruz dediğimizde ikiye bölüyoruz. Dolayısıyla burada da iki olmuş oluyor. Tam sayılı kesri üç tam bir bölü ikide olduğu gibi üç artı bir bölü iki olarak yazıyoruz. Bunu sayı doğrusu üzerine görürsek eğer üç tam diyor. Yani şekil olarak çizdiğimizde üç tane tam şekil var. İçleri boyanmış. Diğer bir tane daha şekil var. Bunun üç parça, üç eşit parçasının, hatta özür dilerim, iki eşit parçasının sadece bir parçası boyanmış. Bunu ilave ediyoruz. Yani üçten büyük ama kaçtan küçük? Şuradaki basit kesir olduğu için her zaman sıfır ile bir arasında olduğu için biz üçe bir ilave etmiyoruz. Yani dördü geçmiyor. Birden daha küçük bir sayı ilave ettiğimiz için örnek üç tam bir bölü iki sayısı üç ile dört arasında bir yere tekabül ediyor. üç tam bir bölü ikinin yanındaki o tam kısmın yanındaki bir bölü iki her zaman basit kesir olacağını söyledik sıfır ile bir arasında. Burada da işin içine şimdi toplama çıkarma giriyor arkadaşlar. Onlara da değinelim. Rasyonel sayılarda toplama dediğimizde biz biraz önce üç tam bir bölü iki, üç artı bir bölü iki şeklinde yazmıştık ve paydayla payın, e, paydayla tam kısmının çarpımının pay ile toplamıyla sonucunu pay kısmına yazıyorduk. Payda kısmında payda kısmına yazıyorduk. Buradan bileşik kesre çevirmiş olduk. Biz ne yaptık aslında burada? Tam sayıyla yani üç ile rasyonel sayıyı toplamış olduk. Tam sayılı kesri artılı şekilde yazacak olursak. Biz tam sayıların da aynı zamanda paydasında gizli bir olduğu için rasyonel sayı olduğunu söylemiştik. Yani yine biz rasyonel sayıyla rasyonel sayıyı toplamış olduk. Burada paydada gizli bir olduğunda rasyonel sayılar şeklinde yazıldığında nasıl toplayacağız? Bunu gösterelim. Normalde burayla çarpıp burayla topluyorduk. Paya yazıyorduk. Paydayı da paydaya yazıyorduk. Eğer ki paydasında herhangi bir sayı varsa, bir yoksa, o zaman da bunun paydasında bir var, bununkinde iki var. Burada paydaları eşitleyeceğiz. EBOB EKOK konusunda daha detaylı olarak inceleyeceğiz ama şimdi bir ile ikinin ortak katlarına baktığımız zaman en küçük ortak katı nedir? ikinin katlarını alırsak iki, dört, altı, sekiz diye gidiyor. birin katları bir, iki, üç, dört. En küçük ortak olan ikidir. O zaman biri neyle çarparsak iki olur diyoruz? iki ile. ikiyi neyle çarparsak iki olur? bir ile. Dolayısıyla üç bölü bir kesrini iki ile genişletiyoruz. bir bölü iki kesrini de bir ile genişletmiş oluyoruz. Burada bu, bu gibi sorularda bunu yapmamıza gerek yok ama e, ikisi de rasyonel olduğunda toplamanın nasıl olacağını göstereceğiz. Aşağıda da zaten paydası bir olmayan kesirleri çıkarmış olacağız.
Daha sonra iki ile genişletmek demek bu kesri hem paydayı hem payı çarpıyoruz. iki çarpı pay iki kere üç altı paya yazdık. iki çarpı bir iki paydaya yazdık. Bu kesir altı bölü iki kesrine denk oldu. Diğer bir bölü iki kesrini bir ile genişletmek, bir sayıyı bir ile çarpmak sonuç aynı olacak zaten. Aynı sayı çıkacak. bir ile bir, bir yaptı. bir ile iki, iki yaptı. Bunu da yazdık. Artık paydalar eşit. İşte o zaman biz bu kesirleri toplayabiliriz diyeceğiz. Ve payları toplayacağız. Burada altı var, burada bir var. Aradaki işaret artı. O zaman toplayacağız. Ve topladığımız sonucu pay kısmına yazacağız. Ne yaptı? yedi. Paydaların ikisi aynıydı. Aynen yazmaya devam edeceğiz. Paydaya hep aynısını yazıyoruz. Kesrimiz ne oldu? yedi bölü iki olmuş oldu. Şimdi bir de çıkarma olarak örnek yapacak olursak birinin paydası iki, diğerininki üç. İki kesri birbirinden çıkarıyoruz. Ne yapmamız lazım? Paydaları eşitlememiz lazım. ikinin ve üçün katlarının ortak olanlarının en küçüğü nedir? Ona bakıyoruz. ikinin katı iki, dört, altı, sekiz, on diye gidiyor. üçün katı üç, altı, dokuz, on iki diye gidiyor. Bunlardan ortak olanların en küçüğünün altı olduğunu görüyoruz. O halde altıda eşitlememiz lazım paydaları. ikiyi üç ile genişletiyoruz. üçü de iki ile dediğimiz zaman üç çarpı iki altı paydaya yazdık. üç çarpı bir üç paya yazdık. Bu kesi de iki ile genişlettik. iki çarpı üç altı paydaya yazdık. iki çarpı iki dört payda yazdık. Artık paydalar eşit. Bu iki rasyonel ifadeyi birbiriyle toplayabiliriz, çıkarabiliriz. Paydalar eşit. Herhangi bir problem yok. Burada da paydayı yine aynen yazıyoruz. altı, altı, altı yazdık. Payları da kendi arasında toplama varsa toplama, çıkarma varsa çıkarma işaretini kullanarak. üç eksi dört. üçün işareti artı. Demek ki üç lira paramız var. dördün işareti önündeki işaret eksi. dört lira borcumuz var. Ödedik borcumuzu üç lirayla. Hala borcumuz devam ediyor. Ne kadar borcumuz kaldı? bir lira borcumuz. Bu çıkan sonucu paya yazıyoruz. Sonuç ne oldu? Eksi bir bölü altı. Bu kesirlerde, e, rasyonel sayılarda buradaki eksi işaretini ister paya yazarız, ister paydaya yazarız, istersek de kesir çizgisinin tam önüne yazarız. Hepsinin sonucu yine aynı olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi de rasyonel sayılarda çarpma işlemine geleceğiz. Bu çarpma işleminde toplamada biz paydaların eşit olmasını istiyorduk. Burada öyle bir problem yok. Çarpma sanki toplamaya göre biraz daha kolaymış gibi duruyor arkadaşlar. İki tane rasyonel sayı var. A bölü B, C bölü D. Bunları çarpmamızı istiyor. Payı pay ile çarpıp payda, paya yazıyoruz. Paydayı payda ile çarpıp paydaya yazıyoruz arkadaşlar. Misal beş bölü yedi ile iki bölü üç çarpmamızı istemiş. beş ile ikiyi çarpıp pay kısmına, yedi ile üçü çarpıp payda kısmına yazıyoruz. beş çarpı iki on, yedi çarpı üç yirmi bir.
Misal beş bölü yedi kesriyle yedi bölü on kesrini çarpacağız. Yine paylar çarptık, paya yazdık. Paydalar çarptık, payda yazdık. Bakın burada direkt yedi çarpı beş otuz beş, yedi çarpı on yetmiş diye yazmadık. Bu tür durumlarda çarpım halinde yazıp aşağıdakiyle paydadakiyle payın sadeleşecek aynı sayılar var mı diye kontrol etmek çarptıktan sonra sadeleştirmeye çalışmaktan daha kolay. Şunu söylemiştik önceki videolarımızda. Kesrin, e, kesir çizgisinin üst tarafında ve alt tarafında her yer çarpma durumundaysa o zaman biz aynı olan sayıları sadeleştirebiliriz demiştik. Bakın burada onu beş çarpı iki diye yazdık. yedi aynen yedi. beş çarpı yedi de aynen beş çarpı yedi. Ve şurada ne var bir tane? Gizli bir var. Burada aynı olanları sadeleştirdik. beşler gitti, yediler gitti. Payda sadece bir, paydada da iki kaldı. Demek ki sonuç dedik bir bölü iki. Biraz önce hesapladığımız gibi şuraya yazalım. otuz bölü yetmiş gelmişti. Bu sefer ne yapardık? Özür dilerim. otuz beş bölü yetmiş gelmişti. Bu sefer düşünün otuz beş ile yetmişi sadeleştirmemiz lazımdı. Yani otuz beşi otuz beşe bölüyoruz bir, yetmişi otuz beşe bölüyoruz iki. Yine bir bölü iki sonucuna ulaşırdık ama büyük sayıları sadeleştirmek zorunda kalırdık. Onun için çarpıp sonucu bulmaya çalışma. Çarpma halinde bırak, bir kontrol et. Aynı olan sayılar var mı? Mesela şu on ile beş aynı değil ama onu beş çarpı iki şeklinde yazdığım zaman görüyoruz ki beşler aynı. Rahatlıkla her yer çarpma olduğu için sadeleştirebiliyoruz. Burada da normal bir tam sayı ile bir rasyonel sayı çarpıyoruz. Tam sayılarda rasyonel sonuçta değişen bir şey yok. Bunun altında ne var? Gizli bir var. Yine payla payı çarpıp paya yazıyoruz. Paydayla paydayı çarpıp paydaya yazıyoruz. Çarpıp sonucu bulmadan kontrol ettik. Sadeleşenler var mı? Aynı olanlar var mı? Yok. O zaman çarpıp direkt sonucu yazmış olduk arkadaşlar. Birkaç tane rasyonel sayı yan yana çarpım durumdaysa yine aynı şekilde çarpma halinde yazıp üst tarafa, çarpma halinde yazıp alt tarafa paya ve paydaya yerleştiriyoruz. Aynı olanları sadeleştirebilelim diye. Sonucu bulsak elimize büyük sayılar gelecek. O halde üç çarpı on. Onu da beş çarpı iki diye yazdık. Çünkü hemen şurada beşi gördük. Dedik ki onun içinde de beş var. Aynıdır. Bunu da parçalayarak yazalım. Sonra yedi. Bunu yazdık. Alt tarafta da beş. altıyı da üç çarpı iki diye yazdık. Çünkü burada üçü görünce dedik ki altı üç ile ikinin çarpımı. O zaman ben altıyı altı olarak değil üç çarpı iki olarak yazalım dedik. Bunları ilerleyen zamanda üçü üçe böldüm bir, altıyı üçe böldüm iki şeklinde de sadeleştirmeler yapacaksınız zaten. Daha sonra bunları yazınca aynı olanlar bakın üçler, beşler ve ikiler gitti. Payda yedi, paydada da iki kaldı. Sonuç dedik yedi bölü iki olmuş olur. Bunu bu şekilde yazmanıza gerek kalmadan direkt bakın yine hep arada ne var? Çarpma var. Bunu bu şekilde yazabileceğimiz için direkt burada da sadeleştirmelerinizi üç ile altıyı biraz önceki yaptığımız gibi üç çarpı iki diye yazınca şuradaki üç ile üç gider, burada iki kalır diyerek yazıp sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi rasyonel sayılarda bölme işlemi. Burada bölme işlemini kesir çizgisi olarak yazabileceğimizi söyledik. Bir de bölme işareti olarak. Bunu iki türlü verse de yine sonuç aynı. Bakın. Paydaki ifade aynen yazılıyor. Paydadaki ifade C bölü D'ydi ya, ters çevir D bölü C olarak yazılıyor ve araya bölme değil artık çarpma geliyor. Çarpmayı zaten biliyorduk. Pay ile payı çarpıp paya, payda ile paydayı çarpıp paydaya yazıyorduk. Yine aynısı bakın A bölü B bölü C bölü D. Birincisini aynen yazdık. İkincisini ters çevirdik ve çarptık. Artık bölme değil çarpma var. Daha sonra payla payı çarpıp paya, paydayla paydayı çarpıp paydaya yazmış olduk. Bazen de önümüze bir tam sayıyı rasyonel sayıya bölmemiz istenir. Biz biliyoruz ki tam sayıda bir rasyonel sayı ve bu tam sayıyı altında gizli bir olduğu için rasyonel olarak kesirli şekilde yazdığımız zaman üç bölü bir karşılığını veriyor. Altta da yedi bölü iki var. Birincisini aynen yazıyoruz. Alttakini ters çeviriyoruz. yedi bölü iki, iki bölü yedi oldu ve araya ne geliyor? Çarpma geliyor. Payı pay ile çarpıp paya, paydayı payda ile çarpıp paydaya yazdık. Normalde böyle yazdık ama sadeleşen olmadığı için direkt sonucu yazmış olduk arkadaşlar. Yine bir tane daha. Burada da büyük kesir çizgisinin altındaki tam sayı olarak gözüküyor. Yine bunun da altında gizli bir olduğunu görüyoruz. Kesir şeklinde yazdığımız zaman beş bölü iki bölü dokuz bölü bir. Üsttekini aynen yazdık. Alttakini ters çevirdik ve artık işaret şey işlemimiz çarpma işlemine dönmüş oldu. Payı pay ile çarpma durumunda, paydayı payda ile çarpma durumunda paydaya yazdık. Sadeleşen var mı diye kontrol ettik. Yokmuş. Direkt çarpıp sonucu yazdık. Şuradaki ifadeye bakalım. Burada da altı bölü beşi neye bölüyor? dörde bölüyor. Aynen şurada yaptığımız gibi sadece bölme işaretini bu şekilde değil de iki nokta üst üste olarak vermiş. Birincisini aynen yazdık altı bölü beş. İkincisi bunun dedik altında bir var. Bunu ters çevirdiğimiz zaman bir bölü dört olur. Payı pay ile çarpıp paydaya altı çarpı bir. Paydayı da payda ile çarpıp paydaya yazdık. Çarpma halinde bıraktık ve aynı olanlar var mı diye inceledik. Burada da altıyı iki çarpı üç diye yazdığımızda şurada bir tane bir var. dördü de beş çarpı iki çarpı iki diye yazdığımızda şuradaki ikilerin aynı olduğunu gördük. Bunlar sadeleşti. Üst tarafta üç kere bir üç kaldı. Alt tarafta da beş kere iki on kalmış oldu dedik. üç bölü on olur dedik. Direkt bunları yapmadan da ilerleyen zamanlarda dördü ve altıyı ikisini de iki ortak böler deyip ikiye böldüğümüz zaman sonuç iki, ikiye böldüğümüz zaman sonuç üç deyip üç kere bir, bakın burada da sonuç üç, beş kere iki sonuç on diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu basit kesirle alakalı testimiz. Ne dedik basit kesirde? Eğer biz, bizim kesrimiz Şuraya yazalım. A bölü B. Basit kesirse pay paydadan küçük olmak zorunda. Payda ne var? dört K artı bir var. Paydada ne var? on üç var. dört K artı bir on üçten küçük olacak. Normal eşitlikte K'yı yalnız bırakmaya çalıştığımızda toplama çıkarmaları önce karşıya atıyorduk, sonra çarpma bölmeleri. Aynı şekilde burada da devam edeceğiz. Ama burada tek bir sıkıntı var. Eşitsizlik olduğu için e, işaret eksi ise karşıya atacağımız çarpma bölmede oralara ilerleyen zamanlarda değineceğiz. Şu an için bu anlattıklarımızla iktifa edelim. Toplama durumdaki bir diğer tarafa çıkarma olarak geçer. Burası on iki olur. Burada dört K kalır. K'nın yanında çarpma durumda dört var. Diğer tarafa bölüm olarak geçer. Burada K kalır. Diğer tarafta üç. K küçüktür üç olur. Küçüktür küçüktür. Bakın hep aynen yazdık. Eşitlik olunca eşitlik yazıyorduk. Küçüktür olunca küçük. Değişen bir şey yok şu an için. K üçten küçük bize ne diyor? Kaç farklı pozitif tam sayı değeri alır? K üçten küçük pozitif olanlar neler? Tam sayılar. iki ve bir. iki tane değer almış olur. İfadesi basit kesir ise he, o zaman beş A artı bir nereden küçük olacak arkadaşlar? on dokuzdan küçük olacak. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Yine karşıya attık. Çıkarma durumundaki eksi bir bu tarafa toplam olarak geçti. yirmi oldu burası. Burası beş A. Çarpma durumundaki beş diğer tarafa bölüm olarak geçti. A burada yalnız kaldı. yirmi bölü beşten dört. A neyden küçük arkadaşlar? dörtten. Peki burada en büyük alabileceği tam sayı nedir? üç, iki, bir diye aşağı doğru gidiyor. Burada üç alabileceği en büyük değerdir arkadaşlar. X bir tam sayı olmak üzere diyor. Kesrinin basit kesir olması için. Hemen ne diyoruz? Pay paydadan küçük olmak zorunda. Burada eşitlik yok. Diğerlerinde olduğu gibi. Bileşik kesirde eşitlik göreceğiz. beş x eksi üç yirmi yediden küçük. Eksi üç bu tarafa artı üç olarak geçti. yirmi yedi artı üç geldi. otuz oldu burası. Eksi üç gidince burada sadece beş x kaldı. Çarpma durumdaki beş diğer tarafa geçti. Burada sadece x kaldı. otuz bölü beşten eşitliğin bu tarafı, eşitsizliğin bu tarafı ne oldu? altı. X neyden küçükmüş arkadaşlar? altıdan küçükmüş. En büyük alacağı tam sayı değeri nedir? Çünkü x bir tam sayı diyor ya, alabileceği en büyük değer altıdan küçük beştir diyeceğiz arkadaşlar. on bir bölü x artı bir bileşik kesir olduğuna göre x'in alabileceği doğal sayı değerlerinin toplamı nedir? Bu bir bileşik kesirse arkadaşlar pay paydadan ya büyük olacak ya da eşit olacak. Burada eşitlik var, dikkat. Yine biz x'i yalnız bırakıyoruz. Toplama durumundaki bir bu tarafa çıkarma olarak geçti. on bir eksi birden burada on kaldı. Eşitliğin bu tarafında da x kaldı. X ondan küçük ve eşitmiş. X'in alabileceği değerler nelerdir baktığımız zaman ondan aşağı doğru sıfıra kadar gidiyor. Bunların toplamı nedir diyor. Biz hatırlayın Gauss teoremini görmüştük. Birden birer birer artarak gittiği zaman n'ye kadar olan sayıların toplamı en sondaki sayı çarpı onun bir fazlası bölü iki idi. Burada birden ona kadar olan sayıların toplamı on çarpı on bir bölü ikiden ne geldi? elli beş gelmiş oldu. on bir bölü, on bir bölü üç x eksi dört ifadesi bileşik kesir ise yine ne diyeceğiz? Pay paydadan ya büyüktür ya da eşittir. Bunu yazdığımız zaman x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri soruyor. Çıkarma durumdaki dört bu tarafa toplam olarak geçti. Burası on beş oldu. Burada üç x kaldı. X hala yalnız değil. Yanındaki çarpma durumundaki üçü bu tarafa bölüm olarak attık. Burada on beş bölü üç oldu. Diğer tarafta x kaldı. Yani beş büyük eşittir x. X'in alabileceği değerlere baktığımız zaman beşten dört, üç, iki diye aşağı doğru gidiyor. Ve burada x'in en büyük alabileceği tam sayı değerinin beş olduğunu görüyoruz. beş bölü m ifadesi bileşik kesir olduğuna göre m kaç farklı doğal sayı alabilir? Değeri alabilir diyor. Pay yani beş paydadan ya büyük olacak ya da eşit olacak. M beşten küçük ve eşitse m'nin alabileceği değerler nedir? beş, dört, üç, iki ve birdir arkadaşlar. sıfır olmaz mı? sıfır da bir doğal sayı. sıfır olmaz arkadaşlar. Şunu unutmayalım. Kesir, kesir olarak e, rasyonel sayıyı kesir olarak yazdığımızda a bölü b dediğimizde paydaya kesinlikle sıfır gelmez. Payda kesinlikle sıfır olmaz arkadaşlar. Şimdi tam sayılı kesir var. Tam sayılı kesiri bileşik kesire çevireceğiz. Ne diyorduk? Şunu yaklaştıralım. Paydayı tam kısmıyla çarpıp pay ile toplayıp paya yazıyorduk. Paydayı aynen paydaya yazıyorduk. iki çarpı dört artı üç on bir, on bir bölü dört olmuş oldu. İkinci soru, kesrinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Hemen bileşik kesre çeviriyoruz. Paydayı tam kısmıyla çarptık. Pay kısmıyla topladık. Paya yazdık. Paydayı aynen paydaya yazdık. Kesrinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şu eksiye dokunma. Eksi dursun. Eksiyi şurayı hesapladıktan sonra tekrar önüne koyacağız. İlk iki sorudaki burayı hesapladık. iki çarpı üç, şuradan gösterelim. iki çarpı üç artı bir ne yaptı? yedi yaptı. Paydada ne vardı? iki. Aynen iki olarak yazıldı paydaya. Unutmadan dedik ki önünde eksi varmış. Eksi yedi bölü ikidir dedik.
Dördüncü soru, kesrinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Yine paydayı tam kısmıyla çarptık. Neyle topladık? Pay kısmıyla toplayıp nereye yazdık? Paya. Paydayı aynen paydaya. Tam sayılı kesrinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Eksi varmış. Dursun dedik. Sonra işareti tekrar yazar dedik. Şurayı bulalım. Paydayı tam kısmıyla çarptık. beş çarpı iki on. Artı dört. Pay kısmıyla toplayıp paya yazdık. Paydaya da aynen beşti. beşi yazdık. Ve işaretini de unutmadan önüne koyduk arkadaşlar. Tam sayılı kesrinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Paydayı tam kısmı ile çarptık. Pay kısmı ile topladık. Nereye yazdık? Pay kısmına. Paydayı da aynen payda kısmına yazdık arkadaşlar. yedi çarpı a, yedi a artı bir. Burada bir harfli ifade var. Burada normal sayı. Harfli ifadeler kendi arasında aynı olan harflerle kendi arasında toplanırdı ama harfle sayı toplanmazdı. O halde yedi a artı bir toplama şeklinde bu şekilde bıraktık. Payda zaten yedi. yedi olarak yazmış olduk.